Hiç kimseye yük olmak istemediğin oldu mu? Yardım istemek yerine hallederim deyip içinden ağladığın, birine iyiyim derken aslında bitmiş hissettiğin. Eğer cevabın evetse yalnız değilsin. Bu sandığın kadar güçlü olmanın değil, yıllardır taşıdığın bir savunmanın işareti. Geçen hafta terapi odamda bir kadın vardı. Sessizdi, gözleri yorgun ama hala direniyordu. Hocam dedi, ben kimseye yük olmak istemiyorum. Herkesin kendi derdi var. Bir de ben eklenmeyeyim dedi. Bu cümle öyle sakin söyledi ki ama ben o sakinin içinde yılların bastırılmış çığlığını duyuyordum. Yüzüne baktım, gözlerinin altı mor, omuzları çökmüş, sesi titrek. Yani aslında kimseye yük olmamak derken en çok kendine yük olmuştu. Bir süre sustuk. Sonra dedim ki hiç fark ettin mi? İnsanlar saçları uzayınca berbere gider, kıyafetleri yırtılınca terziye giderler. Çünkü yaratılış bir başkasının eline, emeğine, merhametine muhtaç olacak şekilde kurulmuş. Biz birbirimize yük değiliz, birbirimizi tamamlayanız. İşte o an gözlerinden yaşlar aktı. Yıllardır güçlü görmeye çalışırken ne kadar yalnızlaştığını fark etti. Başkalarına yük olmamak isteği aslında insanın kendi zayıflığını gizleme çabasıdır. Bu da egonun gizli bir oyunudur. Ego der ki zayıf görünme, dayan, pes etme. Ama insan yaratılış olarak acizdir. Ve bu acizlik bir kusur değil, Rabbine olan ihtiyacının hatırlatıcısıdır. Gerçek güç her şeyi tek başına yapabilmek değil, zayıflığı kabul edip gerektiğinde yardım istemektir. Eksik yanlarını geliştirmek güzeldir, gereklidir de. Ama unutmamalı ki insanın sınırlıdır. Ve o sınırlılık seni küçültmez, hakikate yaklaştırır. Belki sen de yıllardır kimseye yük olmadan yaşamaya çalışıyorsun. Ama insan paylaşınca eksilmez, tamamlanır. Yardım istemek bir zayıflık değil, olgunluğun başlangıcıdır. Bazen bir cümle insanın içindeki sessizliği iyileştirir. Belki de senin için o cümle budur. Terapi odamda mutlaka senin hikayene benzeyen birini dinlemişimdir. Yaklaşık on beş yıldır nice güçlü görünen insanların içindeki sessiz kırıkları duydum. Ve biliyorum bazen insanlar psikoloğa gitmeye cesaret edemiyor ya da maddi sebeplerle gidemiyorlar. İşte bu yüzden ben sana geliyorum. Sen de bana hikayeni ya da sorunu paylaş, abone ol, beraber düşünelim. Belki de senin iyileşme yolculuğunda burada terapi odamda başlar.